Başlıyor muyum? Merhabalar, hoş geldiniz. E, İsmim İlhan Öztürk, elektrik mühendisiyim. E, yirmi senedir kablo sektörünün içindeyim. E, Türkiye'de kabloyla, solar kabloyla, P V kabloyla yaklaşık iki senedir çok yoğun bir şekilde haşır neşiriz ama aslında grup bilgisini Almanya'daki tecrübelerimizden biz en başından beri test etme şansı bulduk. O açıdan e, sektördeki şanslı malzeme tedarikçilerinden birisi olarak görüyoruz kendimizi. Çünkü e, bir bilgi birikimimiz var ve bunu paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. E, ben gruptan çok kısa bahsetmek istiyorum. E, Prysmian Group e, dünyanın en büyük kablo üreticisi. E, yüz otuz altı yıllık bir tecrübesi var firmanın. Yaklaşık yedi milyar euro civarında bir cirosu var dünyada. on dokuz bin çalışanı ve elli ülkede seksen dokuz fabrikayla faaliyet gösteriyoruz. on yedi tane de Ar-Ge merkezimiz var. Burası bizim en önem vermiş olduğumuz husus. Çünkü biz buraya senede altmış dokuz milyon euro yatırım yapıyoruz. Bu yatırım sadece ürünün geliştirilmesi, daha iyi performans elde edilebilecek ürünlerin geliştirilmesi, yeni ürünlerin piyasaya sunulmasıyla alakalı ve beş yüz yetmiş tane Ar-Ge personelimiz sırf bunun için çalışıyor dünyada. Ee, Türkiye'ye geldiğimiz zaman bizi belki Prysmian bir kısmınıza bir şey ifade etmiyor olabilir. Biz bin dokuz yüz altmış dörtte Mudanya'da Siemens olarak kurulduk. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuzda Pirelli Siemens'in dünyadaki kablo operasyonlarını satın alınca Pirelli ismiyle faaliyet gösterdik. iki bin beşten bu yana da e, Prysmian adıyla faaliyet gösteriyoruz. Türkiye'de de elli yıllık bir tecrübemiz var. E, Mudanya'da yüz seksen bin metrekare açık, yüz bin metrekare kapalı alan üzerinde üretim yapıyoruz. Geçen seneki ciromuz dokuz yüz altmış bir milyon T L ve ürettiğimizin yüzde otuzunu da ihraç ediyoruz. Bu ihracat da bizim direkt bölgelerimize, e, Orta Doğu, İkistan demiş olduğumuz e, Türkiye Cumhuriyetler ve Kuzey Afrika ana pazarlarımız. Esas konumuza geçmek istiyorum. yirmi dakikada nasıl toparlayacağımı çok düşündüm aslında ama mümkün olduğunca vurucu, biraz daha e, pazarda yaşanmış olanları göstererek e, devam ettirme kararı aldım sunumu. E, bir solar sistemi, P V sistemi düşündüğümüzde aslında her yerde kablo var. Ee, üretmiş olduğumuz D C sistemden invertöre gelen, invertörden altyapıyla birlikte trafoya, sonra da şebekeye verilen bir sistemden bahsediyoruz burada. Ve hepsinde ayrı tipte kablolar kullanılıyor. D C kısımda P V, solar demiş olduğumuz kabloları, fotovoltaik kabloları kullanıyoruz. D C kabloları. Ee, onların konnektörleri var. Sonrasında dağıtımda projeye göre değişiyor. İnvertöre kadar bazen A C kullananlar da var.
Ama bizim tavsiyemiz D C ile gitmesi yönünde. E, ve inver-, invertörden sonra da alçak gerilim ve orta gerilim kablolarımız var e, tercih edilen. Projeye göre kabloların tipleri çok değişiyor aslında ama bugün e, bu kısıtlı sürede ben P V kablolar ve konnektörler üzerinde durmak istiyorum. Ee, içimiz, hepimiz bu konuyla alakalıyız. Bir soru sormak istiyorum. Böyle bir sistemde toplam tüm bu kabloları düşündüğümüzde birebir olarak düşünelim sistemin maliyetini. Kablo yüzde kaçtır sizce sistemin içinde? Var mı bir görüşü olan? iki veya üç. Evet. Ee, bunu kablo için genel bilgi olarak da söyleyeyim. Sadece solara endekslemeyin. Kablo genel bir sistemi düşündüğünüzde inşaatı dahil olmak üzere alışveriş merkezi de yapsanız, üniversitede yapsanız, e, stadyumda yapsanız yüzde iki ile üç arasında bir orana sahiptir. Bu genel olarak e, pratik bir bilgi olarak sizde bulunsun. Şimdi yüzde ikilik bir sistem aslında bizim yatırım yapmış olduğumuz yüzde doksan sekizlik bir sistemin ana omurgası. Çünkü ne üretiyorsak bununla taşıyoruz, dönüştürüyorsak bununla taşıyoruz ve performansı gerçekten sistemin performansına birebir etki ediyor ve genelde kablo döşe unut malzemesidir. E, döşersiniz ve unutursunuz ta ki problem çıkana kadar. Zaten problem çıktığı zaman ciddi anlamda başınız ağrıyacak demektir kablo ile ilgili. Çünkü çok ciddi e, maddi ve sonrasında gelecek başka sıkıntılara sebep olabilir. E, P V kabloya değineceğim. P V kablo hepinizin elinde var sanırım. E, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi çok basit bir kablo gibi görünse bizim elimize, bize en çok önümüze gelen soru şu. Niye P V kablo? Yani normal kablo döşesem ne olur ki sorusu geliyor. E, kabloyu ben size şöyle ifade edeyim. Elinizdeki kablolara baktığınızda üç tane katman göreceksiniz. Ortada iletkeni var. İzolasyonu var. İzolasyonun üzerinde de kırmızı, mavi veya siyah elinizdekine göre dış kılıfı var. Şimdi e, yine bütün kablolar için genel bir bilgi vereyim. Fiber dahil olmak üzere. E, bakır kablolarda iki tane önemli şeyiniz vardır, katmanınız. İletken akımı taşır. İzolasyon gerilime karşı şey yapar, direnç gösterir. Gerilimden etkilemesini önler. Fiberde de fiberin kendisi ışığı taşır. Bunun dışında hangi kabloyu düşünürseniz düşünün, diğer tüm katmanların bir tek amacı vardır. Bu söylediğim iki katmanı korumak. Başka hiçbir amacı yok. Solar kabloda da bu. Aslında e, solar kabloyu diğer kablolardan farklı yapan o dışında görmüş olduğunuz kırmızı, mavi veya siyah renkteki kılıflar. Çünkü e, ana sırrı burada saklı. Çünkü bu görmüş olduğunuz kablo aslında bir kablonun maruz kalabileceği her şeye maruz kalıyor. Gerçekten e, bir işkenceye maruz kalıyor diyebilirim. Çünkü yaptığımız testlerde de görüyoruz yaşlanmaların e, zaman içinde nasıl olduğunu ve ne gibi sıkıntılar yaratabileceğini. E, o yüzden e, kablo ile ilgili özelliklere birazdan geçeceğim ama e, şunu söylemek istiyorum. P V kabloda, özellikle P V kablodaki teknoloji kablo teknolojisinden ziyade malzeme teknolojisi. İzolasyonda ve kılıfta kullanmış olduğunuz malzemelerin ne kadar kaliteli olduğu, daha önce başka sektörlerde test edilip edilmediğini biliyorsanız gerçekten kaliteli bir ürün ortaya çıkartabiliyorsunuz. Mesela vinç ve maden sektöründe çok kullanılmış, yerlerde sürtülmüş, yağmura maruz kalmış, soğuğa sıcağa maruz kalmış kablolardaki malzemeyi kullandığınız zaman daha yüksek performans aldığınızı görüyorsunuz. Yoksa biz burada beşimiz toplansak, kafayı bozsak, hadi para koyalım, kablo yapalım desek, bakırı gideriz alırız bakırcıdan, bir tane de ekstrüder alırız, kablo çekeriz ama bu iyi kablo yaptığımız anlamına gelmiyor aslında. Arkasında ciddi bir bilgi birikimi var. Şimdi P V kablodan ne bekleniyor peki? Yani bunu özel yapan ne? Ha, bir şey daha söylemek istiyorum. İşte birçoğunuz terim olarak N Y Y kablo, T T R, N Y A F, N iki X H tipi kabloları duymuşsunuzdur rumuz olarak. Ee, bir N Y Y kablo dediğimizde aslında şunu ifade eder. Rumuz tanımlar kabloyu. Bakır iletken N Alman normuna göre demek, Y P V C demek, Y de P V C, izolasyon ve dış kılıfı P V C olacak. P V kabloda böyle bir şey yok. P V kabloda diyor ki TÜV bu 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 standartları olsun, ne yaparsan yap. Bir kısmı farklı malzeme, elastomer kullanıyor. Bir kısmı farklı malzeme kullanıyor. Bir kısmı daha önce test ettiği başka malzemeyi kullanıyor. Ee, biz E V A kullanıyoruz mesela dış kılıfında. Çünkü E V A'nın panelin arkasındaki ana ömrü veren malzeme olduğunu bildiğimiz için ve bunu test etmiş olduğumuz için diğer kablolarda E V A'nın yüksek performanslı bir malzeme olduğunu şey yapıyorsunuz, görüyorsunuz. O yüzden her üreticiden almış olduğunuz kablo aynı izolasyon ve dış kılıf özelliklerine ve malzemesine sahip değil. Bu da aklımızda bulunsun lütfen. Neler var ee, bir P V kablodan beklediğimiz? Bir kere ömrünün yirmi beş seneden büyük olması isteniyor. Çünkü belli bir zamandan sonra kablonun yaşaması sistemin yaşaması demek ve sizin daha fazla para kazanmanız demek ki yatırım yapma amacımız da bu. bir kilovolt kademesinde olması isteniyor. Yanmaya karşı direnci olmalı. Yani bu yangın başladığında kablo yangını bir yerden alıp diğer başka bir yere taşıyan bir ekipman olmamalı kesinlikle. yüz yirmi derece işletme sıcaklığına sahip olmalı ve yandığı zaman düşük e, duman yoğunluğuna sahip, yani duman çıkartmayan, ki bu çatı uygulamaları için çok şey e, önemli bir özellik, ve halojen gazı içermemeli. Bu da korozif etki yapıyor. E, halojen gazı herhangi bir yangında normal metal çatıya bile zarar veren bir malzeme. Ya bina içindeki yangınlarda bile şunu gözlemliyoruz. Ee, herhangi bir binanın içinde çıkan bir yangında duvarın içindeki demirler bile korozif etkiyle şey yapıyor, paslanmaya maruz kalıyorlar. O yüzden bu da çok önemli bir özellik.
Başka ne var? Soğuğa dayanıklılık var. Eksi kırk derece e, soğuğa dayanmalı. Bu yine sürekli ortam şartlarına maruz kaldığı için çok önemli bir özellik. U V ve ozona dayanıklılık. Bu çok göz önünde bulunan bir şey değildir ama e, burada bir çelişki var. Şimdi biz sistemimizin ana kaynağı diyoruz ki hep güneş. Ne kadar ışıma, ne kadar güneş, ne kadar e, doğrudan ışık geldiğinde o kadar fazla verim alabiliyoruz. O kadar daha verimli bir sistem elde ediyoruz. Ama şöyle bir çelişkisi de var. Aslında gelen ışın aynı zamanda sistemi de eskiten bir etki. Kullanılan malzemelerin o etkiden enerji üretirken aynı zamanda ona karşı dirençli olması gerekiyor ki burada kullanılan malzeme e, plastik kaba tabirle demiş olduğumuz malzeme olduğu için e, çok fazla ozondan ve U V'den etkileniyor. E, birazdan birkaç tane örnek göstereceğim bununla alakalı. Başka neler olabilir? Saymakla bitmiyor. İşte basınca karşı dayanıklılık, döşeme şartlarında e, kabloların üzerine şey gelebiliyor, baskı gelebiliyor. Ortamda asit olabiliyor. Esnek olması çok önemli. Tavanın içine döşüyorsunuz, yamuk yumuk bir kablo size ekstra işçilik demek. E, kolayca ayırt edebilme ve renk solmaması önemli özelliklerden bir tanesi. Saha uygulamalarında mesela biz şey görüyoruz çoğunlukla. E, siyah e, kablo tercih ediliyor. Aslında e, uçlarını A bir artı A bir eksi diye şey yaptığınızda, e, numaralandırdığınızda iki renkli bir artıya bir eksiye kullanabileceğiniz bir kablo size e, işçilik zamanını neredeyse yarıya indiriyor markalama konusunda. E, ve çevre dostu olması gerekiyor kablonun çünkü sürekli doğal ortamda. Ekstra neler var? Bunlar mesela üreticiye kalmış. Artık bundan sonrasını e, üreticinin tercihine bırakıyorsunuz ama e, D C kablonun toprak altında döşenmesi istenen bir özellik aslında. E, bu gerçekten direkt olarak toprak altında çalışan bir P V kablo şey e, sizi ekstra A C kullanmaktan kurtarabiliyor. yirmi beş yılı ne kadar genişletebilirsek bu E P C için ve yatırımcı için e, güzel bir şey. TÜV, TÜV'ün yanına kablo ile ilgili sertifikasyonlar var. V D ve U L e, koymak aslında üreticinin biraz kendisini zorlamış olduğu özellikler. Çünkü V D ve U L sadece kabloya özgü denetimler yaptığı için üreticinin kalitesini de belli bir seviyede tutmasına sebep oluyor. E, panellerin biliyorsunuz gerilim kademeleri gitgide değişiyor zaman içinde. bir kilovoltun üzerindeki bir D C kablo yarın herhangi bir panel değişiminde size kablo değişimi gerektirmeyecek bir kolaylık sağlayabilir. Döşeme sırasında ekstra aşınma dayanımı da özellik, çünkü çok sert köşelerden, kablo kanallarından geçirebiliyorsunuz kabloyu, sıkıntı yaratabiliyor. Bu da ilginç mesela amonyaklar, bu bir süre sonra bizim gündemimize gelecek. Almanya'dan bir tecrübe bu. Ee, Almanya'da evlere ve bina üzerleri, üzerlerine yap, e, şeyde kablo panel konulması e, teşvik edildiği zaman çoğunlukla çiftlik sahipleri birinci derecede şey yapmışlar.
öncü olmuşlar? Çünkü çok geniş çatıları var. Ve bir süre sonra kablolarda ciddi hasarlanma görmeye başlamışlar. Panellerde verimlilik e, düşümü gözlenmiş ve bu verimlilik düşümü sürekli panele atanmış. Panelde mi problem var, panelde mi problem var? Aslında panelde değil, onu ileten iletkende sıkıntı var. Çünkü amonyak işte e, çiftlikte yaşayan hayvanların pisliklerinden ortaya çıkan bir gaz ve kabloda korozif etki yapıyor mesela. Çok e, şey yaşamadan bilemeyeceğiniz bir şey. Ee, peki e, birkaç tane örnek gösterelim e, şeyden sağdan. Bu mesela ısınmış bir kablonun bir süre sonra nereye gelebileceğini gösteriyor. Bu çevre şartından olabilir. İletkenin düzgün seçilmemesinden olabilir. Bilal Bey'in bahsettiği gibi yanlış kesit seçimi kablonun ısınmasına sebep oluyor ve düzgün izolasyon ve dış kılıf malzemesi kullanmamışsa zaman içinde özellikle kırılan noktalarda e, zarar veriyor kabloya. Çekme esnasında sivri köşelerde aşınma görebiliyorsunuz. Ee, ve az önce bahsettiğim U V ve ozon etkisi. Şimdi U V iki farklı etkisi var. U V aslında sahada renk solması olarak görebilirsiniz U V etkisini. Özellikle siyahta kendi için, içinde U V koruyucusu vardır ama kırmızı ve mavi kabloda içine stabilizatör koymazsanız rengi soldurur zaman içinde. E, çoğunlukla bu kozmetik bir şeydir aslında. E, kablo performansını etkilemez ama U V gözle görünmeyen ufak çatlaklar meydana getirir kabloda. Bunun oluşmasını engellemek önemli. İkincisi ozon. Ozon direkt olarak e, şu gördüğünüz büyük çatlakları yaratabiliyor. Çok kısa bir sürede bunu iki saatlik bir testle bile hızlandırılmış bir testle simüle edebiliyoruz mesela. Koyuyorsunuz kabloyu, iki saat sonra ciddi ozonda şey yapıyor, kabloda çatlamayı görebiliyorsunuz. E, döşeme ile ilgili hususlar var. Bu sahadan alınmış bir resim. Zaten hepiniz biliyorsunuz e, sahada bulunduğunuz için. E, kablolar gerçekten çok e, karmaşık bir şekilde döşeniyor doğal olarak panellerin altına. Döşeme şartlarında yapılan hatalar var. Neler bunlar? Mesela çok aşırı bükülme yarıçapı kablonun e, bağlantı noktasında boşluk oluşmasına ve nem girmesine sebep oluyor. Dolayısıyla bağlantı kutusunda problem yaşıyorsunuz. Veya kablo üzerindeki aşırı baskı, bu penseyle, sıkmayla olabilir. Yine düzgün malzeme kullanılmaması durumunda malzemenin normalde geriye gelmesi lazım. Ek yaptığınızda da bu, konnektörde de aynısı geçerli. Baskı uyguluyorsunuz izolasyona. Eğer şeklini koruyorsa kablo orada ve geriye doğru gelmiyorsa orada bir boşluk kalıyor. Sizin görmediğiniz bir boşluk ve zaman içinde nem girişine müsait bir ortam yaratıyor. Konnektör konusunda e, konnektörlerde en önemli özellik kontak direnci. Çünkü bütün elektrik malzemesinde olduğu gibi en zayıf nokta her zaman bağlantı noktaları. O yüzden düzgün konnektör seçimi ve konnektörlerin gerçekten özellikle pinlerinin çok düzgün birbirine oturması çok şey e, önemli. Farklı üreticilerin kontak dirençlerini burada şey yaptık, yazdık. Üreticiden üreticiye de ki e, özellikle kontaklar belirliyor bu kontak direncini, farklı şey gösterebiliyorlar kontak direnci.
E, döşemede mesela şey yaparken bir tane örnek göstermek istedim. Özellikle bağlantı yaparken paneli koruyucu olarak kullanmak önemli. Sahaya çıktığınızda şunu da görebiliyorsunuz. Paneller arasındaki geçişlerde konnektörler iki panelin arasına konuluyor ve direkt yağmura, çevre etkisine maruz bir hale geliyor. O yüzden mümkün olduğunca korunaklı yerlerde kullanmakta fayda var. Ve sonuçlar ne oluyor peki? Az önce söylemiş olduğumuz noktalar. Mesela uygun ürün seçilmemesi durumunda dediğim gibi bağlantı noktalarında aşırı ısınmalar. Bugün sabahtan bir seansta da vardı benzer şey, e, resim. Özellikle yanmalara sebep olabiliyor aşırı ışın ısınmış bağlantı noktaları. Ee, yine bağlantı noktasında yaşanan bir problem. Ee, çatı yangınlarına çok fazla sebebiyet veriyor özellikle e, bağlantı noktaları ve bu yangın etkisiyle değil, gerçekten üzerinden akım geç, geçtiği zaman düzgün malzeme, düzgün iletken, düzgün izolasyon ve kılıf kullanılmamadığında kablonun e, alabileceği hali gösteriyor. Bunun sonrasında nelere sebep olabileceğini zaten şey yapıyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ee, şimdi amacımız kabloyla dediğim gibi aslında ürettiğimiz enerjiyi bir yerden almak ve başka bir noktaya götürmek. Ee, bunu taşırken de mümkün olduğunca kaliteli malzeme kullanmak lazım. Çünkü e, hepimizin amacı aslında buraya bir para yatırmak, ondan sonra da altı yedi sene beklemek ve sonrasında para kazanmayı umut etmek. Bunu yaparken sadece kablo için değil, Bilal Bey'in de söylediği gibi tüm malzemeler için doğru malzemeyi seçmek çok önemli ki paramızı çöpe atmayalım. Sağ olun. Sorusu olan?
E, Kablolara yeraltı döşemesi de ekstra bir koruma veya e, sabah bahsedildi, kemirgenlere karşı ilaçlama falan tavsiye ediyor musunuz? Yoksa kendisinde buna
Şimdi aslında kemirgenlere karşı, kablo camiasında kemirgenlere karşı bir tek koruma var: zırh yapmak. Onun dışında kabloyu e, borunun içinden geçirmek veya e, üzerine kabloya şey katabiliyorsunuz. Anti-rodent dediğimiz, anti-termit dediğimiz iki tane, hem rodent hem termit, o karıncalara da termit diyorlar. E, kabloya zararlı olan şeyler var. E, haşere var, öyle söyleyeyim. E, ama sadece bir sefer gelmesini engelliyor. Yani bir, o gelmezse diğer hayvan geliyor, devam ediyor. Dolayısıyla en etkin çözüm zırh yapmak.
yani en etkin çözüm.
Bunu şeyde yapıyorsunuz. P V kabloda maalesef bunun şeyi yok. Ee, çözümü şu anda yok. Yani zırh yapmak mümkün ama şu anda hiç tercih edilen bir şey değil. Ama orta gerilim ve alçak gerilim kablolarında biz proje uygulamalarında zırhlı kablo kullanan firmaları şey yapıyoruz. Görüyoruz.
İlhan Bey, şimdi Şileter sunumumuz da başlayacak.
Tamam.
Devamlı soruları.
Tamamdır. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.